Cümleten selamun aleyküm sevgili Ergunay Sarı ailesi, kanalı, abileri, babaları. Lütfen e, videoya başlamadan e, öncelikle tabii hepiniz hoş geldiniz. Parmakları ve hype'leri unutmayalım dostlarım. Arkadaşlar bakınız, moderatörlerin arasında bile hype yapmayanlar var. Arkadaşlar kanalın ilerlemesini istiyorsak bu tür e, şeylere, aksiyonlu, aksiyonlara, aksiyonlara, actionlara neyse ihtiyacımız var sevgili dostlar. O yüzden hepinizi e, beğeni ve yorum yapmaya davet ediyorum. Tabii dışarıdan izleyip yapmayanlara da canları sağ olsun diyorum gene de. E, kendilerini göstermek istemiyorlar herhalde ama hiç sorun değil. Biz yavaş yavaş bir iki bir iki günde bir iki ne yapıyoruz? Kanalımızı yükseltmek için gelen kişilerle on bine doğru adım atıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu sizlerin ilgi ve alakanızla. Ee, yayınlarımız veya e, videolarımız başladığından beri bugüne dek gelen süreçte kanalımıza destek çıkan her gönüle ayrı ayrı yorumlarıyla, beğenileriyle, ne bileyim attığı hediyelerle her gönüle ayrı ayrı teşekkürü borç bilirim. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Çünkü bazı kardeşlerim benden çok kanal sahibi olarak, artık ben kanal sahibi demiyorum kendime, biz diyorum her zaman, gerçekten söylüyorum. Benden çok e, emek veriyorlar, uğraşıyorlar. E, kanala insan davet etmek veya işte e, kanalı yüceltmek adına elinden geleni babalarımız da olsun hepsi tek tek uğraşıyor. Bu babda onlara teşekkürü borç bilip videomuza geçelim diyorum. Arkadaşlar lütfen dediğim gibi hype'leri unutmayalım veya beğenileri. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok e, zor bir süreçten geçiyorum ben burada. Niye? Çünkü geçen videoda söylediğim gibi bu üçüncü video olacak erkeklerin buraya geçtiğinden beri. Ama kuşlar aşağı yukarı sekiz dokuz gündür buradalar. E, niye zor oluyor arkadaşlar? E, çünkü çok yeni ev sahibimiz var. Yeni, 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 ye, yeni, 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 yeni. Ve burası da ikisi e, yirmi sekiz, e, otuz altı mıydı? Artık onu da <laughs> unutuyorum bazen. E, yeni arkadaşlar. E, o yüzden ne yapıyoruz? Burada hepsi aynı sistem yuvalık olduğu için e, bunların tabii buraya atlayınca hayvan daha yeni olduğu için oraya girmeye çalışıyor, oraya girmeye çalışıyor. Sakın bana abi yuvalıkları renkli boya falan demeyin. Kuş arkadaşlar e, ona pek bakmıyor, ben size söyleyeyim. E, biraz e, yuvanın şeyine bakıyor. Mesela bu hayvan sağ tarafta olduğu için, burada da yuva olmadığı için buraya on yedi çabuk alışabiliyor mesela. Mesela şeyi de öyle alıştırmıştık. Kırmızı kanadı da oraya alıştırmıştık basit olarak. Ama orta kısımlar biraz bize sıkıntı yaratıyor. Çünkü yan yanalar ve hepsi de aynı malzeme arkadaşlar.
Ama biz de zoru seviyoruz veya anlatmayı, bunları e, gösterip yani gösterip de yani uygulamalı olarak size anlatmayı seviyorum dostlar. Ve ben de e, bundan hoşnut oluyorum. Çünkü buraya alıştı. Her alıştırdığım kuş için ben de memnun oluyorum. Şimdi ilk iki videoda izledik sevgili dostlar. Ne yaptık? Bir oradan saldık, bir buradan saldık. Bir şuradan saldık, bir oradan saldık. Şimdi arkadaşlar artık bunların eş zamanı geliyor. Bakın ben altlarını temizledim ama Doğan o gün bana serzenişte bulunmuş. Abi ayakları dışkı içinde dedi. Haklı da, çünkü hep kapalılar. E ben altlarını temizlesem bile ayaklarını temizleyemiyorum ve dışarıda salamıyorum arkadaşlar. En son e, oyun kuşu videomuzda da gördünüz. Ne yapıyor arkadaşlar? Nalet şurada kilise, kilisenin tepesinde iki evin arasında beni bekliyor. Bakın hiç kuş uçmayınca o saldığınız kuş da size e, ona bir hedef haline geliyor. Şimdi haklı e, ben ama yeter ki kuşların ayakları pis olsun, e, içleri pis olmasın veya bakımları kötü olmasın. Ama ben bunu söylüyorum, kapalı. Şu anda kümesin içinde gezseler bile bu kadar dışkı olmaz. Ama yapacak bir şey yok. Ayakları dediğim gibi pis olsun, e, içleri, sağlıkları sağlam olsun. Ayakları elbet dışarı çıkıp e, yıkanacaktır. Ama şu anda görüntüyü bir izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi geçen videoda şöyle bir tane kuş alalım. Ben demiştim ki, e, ne demiştim arkadaşlar? Kuşlar size, pardon tutamıyorum bir dakika. Tek elle zor oluyor. Kuşlar size eşe atılacağı zamanı söyler demiştim. Bunların en büyük belirtisi de kuyrukta bunu gördüğünüzde. Bakın. Bu ne demek oluyor? Baş kanat bitmek üzere oluyor. Çünkü kuyruk arkadaşlar kuşun artık en son ee, tüy attığı yerdir. Kuyruğu bitiren kuş da ne oluyor? Tamamlamış oluyor. Benim tahminlerime göre iki hafta, iki buçuk hafta, yani haftaya ben e, arkadaşlar bunları kür yapmaya başlayacağım. Şimdi kür yapma deyince arkadaşlar gene hatırlatayım. Bazı kardeşlerim hiç bilmiyor kür ne demek. Kuşların yumurtalarına eş attığımız için yumurtalarına e, bu hastalık varsa içinde aktarmamak sevgili dostlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Belki de e, veterineri arayıp aşı yaptırıp tam zamanı şu anda. Ondan sonra devam edebiliriz. Veya yavrular aldıktan sonra aşı yaptırabiliriz. Bu hiç önemli değil şu anda. Çünkü kür gireceğim için ve bunların aşılarının da iyi olduğunu bildiğim için gerek yok gibi. Ama büyük bir ihtimalle veterineri arayacağım birazdan. Bakalım gelirse aşılarını vurduralım. Ondan sonra kürlerini yapıp eşe atmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar bunlar tamamlamaya başladı. Bu hiç burada ötmeyen kuş. Yani çok nadir ötüyordu. Dediğim gibi şu on numara ve e, bizim Bonçi biraz e, sıkıntıda. Çünkü kendilerine hala panik yapıyor ama yirmi altıya bakın arkadaşlar, otuz dokuza bakın, on dokuza bakın, Allah'ıma şükür kırk dokuza bakın, on yedi zaten kral burada. E, alışmaya başladı ve sıfır yedi de burada, bakın bu da alıştı arkadaşlar. Şimdi dostlar Şimdi burada yuva içinde tek tek salımlarda biliyorsunuz kuşların nesi stresi az olur. Ben bunu anlattım. Çünkü tek başına rahat rahat yem yer. Onu ürküten, kovalayan kuş olmadığı için de rahat rahat alışır. Biz ne yaptık peki? İlk videodan itibaren saldık. bir, iki, üçe çıkardık. dörde çıkardık. Neyse en yeri sağlam olanları bıraktım arkadaşlar. Onlar artık girip girip çıkınca iyice yerini belirliyor. Bir kuş yuvasında bu şekilde davranıyorsa arkadaşlar patron benim demek istiyor. O yüzden arkadaşlar başka kuşu da içeri sokmaz. Büyük bir ihtimalle. Bakın bu hayvan on yedi buraya burası için savaşıyor. Demek ki yerini benimsemiş. Şimdi dostlar ben burada anlattıklarım beni bağlar. Siz istediğiniz türlü yapıp edebilirsiniz. Ben şimdi ne yapacağımı söylüyorum. İkinci videoyu da izlediniz arkadaşlar ne yaptığımı. Şimdi üçüncü videoda yani bu erkekleri bu tarafa geçirdiğimden itibaren üçüncü video. Tabii on güne yaklaşık bir zaman oldu arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlemi söylüyorum. Ortalık her tarafa karışabilir. Yani ortalık neler olur? Bakın içinde ne var arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bakın şimdi hepsi delirecek. Ben bunların kapaklarını açmadan şunu bir önce bir kapatayım. Çünkü niye? Hepsi aynı anda yem yemesini istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstere göstere size çakıllı, çakıllar içinde kırmızı taşı yemişler bakın. Arkadaşlar şimdi şöyle on iki kuşluk arpalı yemimi buraya döküyorum. Üstünü kapatıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen bunları şöyle kapaklarını ayarlayayım. Şöyle şöyle dostlar açılacak pozisyona getireyim. Ondan sonra da açalım. Hepsi aşağı insin dostlar. Bakalım ne olacak? Hep beraber seyredip görelim arkadaşlar. Şimdi bakın daha inen yok. Şöyle açayım. Vallahi arkadaşlar şimdi çarşamba pazarına dönecek burası, söyleyeyim size. Yapacak bir şey yok. Göreceksiniz. Atlamaya başladılar. Ben de tabii şu yuvalıkları açabilirsem tamam. Sevgili dostlar gel. Evet bakın arkadaşlar ilk defa sizlerle beraber ben de bunu böyle açıyorum yuvalıkları. Evet şu anda bir on kalmış, onu da açalım. Bakın dostlar. Canlı canlı şöyle bütün yuvalıklar açık. Bakın kırk dokuza bakın. Şimdi hiç ellemeden yemi döktüm. Onları ayrı yemleyeceğim. Onları soracaksınız. Bakın on yedi de geliyor. Haydi bismillah.
Bir şey daha söyleyeyim. Bakın bu benim tecrübemdir. Kuş buraya atlayacaksa bu, bu yemlik, çünkü kuş benim kuşlar hep buraya atlar. Bakın böyle yapar, ondan sonra yuvalığına atlar. Ben bunu geri çekerim. Niye biliyor musunuz? Buradan tam karşıyı görsün diye. Bakın bu çok ince bir detay sizin için. Benim için daha doğrusu. Çünkü benim yuvalıklarım ve kümesim bu şekilde. Şimdi dip dibe koyarsanız, şuraya koyarsanız yemliğin üstüne çıktığı zaman burayı görmüyor arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum, böyle yapıyorum. Bunları da anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi veterineri arayıp e, aşı vurdurabilirim. Ondan sonra da zaten e, iki hafta içinde, iki buçuk hafta içinde eşe atarız. Daha e, arkadaşlar e, yılbaşına zaman var. Biliyorsunuz ki ben temin söyledim. Kuş kendi söyler diye. Bakın parlamaya başlamışlar değil mi biraz? Mesela Bonçi arkadaşlar haftaya bence baş kanatlarını da bitirip kuyruğu da bitirip artık parıl parıl yanmaya başlar. Şimdi dostlar gayet sakin yem yiyorlar değil mi? Ve ortamları çok güzel görünüyor. Ama şimdi esas iş nerede başlayacak? Yemini yiyen, suyunu içen yuvaya kızdırmaya gidecek. Şimdi şu anda bakın o kadar da yemiyorlar. Bakın yem dolu. Geçen anlattım ya size arkadaşlar. Hani yavru halleri veya öbür yuvadaki halleri, öbür kümesteki halleri gibi takır takır yemiyorlar. Gene söylüyorum, dertleri gördüğünüz gibi kıskançlık ve eş alma. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi bütün çarşamba pazarı burada. Bakalım herkes tezgahını açabilecek mi? Tabiri caizse. Görelim. Bakın hepsi son telekleri, yarım telekli arkadaşlar. Baş telekleri. on yedi biraz daha hızlı gidiyor. Bakalım. Maşallah otuz altıya falan bakın dostlar. Bu erkekler de, bunları da salıyorum ha. Ee, ben tabii bunları kapattıktan sonra tek tek oraya alıştırmaya çalışıyorum. Biraz orası böyle sıkıntılı gibi. Bakalım zaman ne gösterir. Dostlar bekleyelim. Yemi yesinler. Tekrardan görüşelim. Arkadaşlar beş altı dakika geçti. Yem olayı bitti. Bakınız kümeste durum nasıl? Çarşamba pazarı diye boşuna söylemedim arkadaşlar. Şimdi bakın yem durdu, durmasına rağmen e, çünkü kızgınlık zamanı geldiği için tüylerini düzen kuş kızar dedim size, her zaman söylüyorum. E, bakalım hala bekliyorum. E, su içen olursa zaten belli olur. Evet bak otuz dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi yerine direkt atladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi bon, bak Bonçi de ötmeye başladı. Bakalım. Gördünüz mü otuz dokuzu? İlk girdi kendi yerine. Şimdi ben buradan yanlış bir yol izleyeni hemen buradan ayırmam lazım. Bakın bu on dokuz yanlış yere gidecek tahmin ediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Onun yeri bu tepe arkadaşlar. Orada bakın. Evet yirmi iki zaten kendi yerini biliyor. Bakalım. Bakın şimdi şaşkınlık şaşkın üstteki komşuyu da görüyor arkadaşlar. Bakalım kimler nerelere gidecek dostlar. Bunu öğretmemiz lazım. Evet Mehmet Akdağ zaten yerini biliyor. Bakın su içmeye başladılar.
Evet, otuz altı çık yukarı bakayım. on yedi de içti suyunu. Maşallah, Belçikalı'yı görüyor musunuz dostlar? Cin gibi kuş oldu. sıfır yediye bakın beyler maşallah. Hadi bakalım şu anda e, ah on dokuz Mehmet Akkal seninkine kafa tutuyorsa yerini benimsemeye başlamıştır ama buradan bence atlayamıyor bu kuş oraya. Köşe çok köşe olduğu için. Şu yerdeki basit gidiyor. Bak otuz dokuza bakın şimdi yanlış yere girdi. Evet otuz altı geldi. Bakın bu durumda yapacağınız iş kuşun üstüne yürümek veya ayağından çekmek. Kendi yerine varınca kuşu rahat bırakmak arkadaşlar. Çok basit bir hareket. Etkili bir harekettir söyleyeyim size. Bakın. Şimdi şu baş belası Belçikalı şimdi herkese saldırdığı için. Bakın bunlar yem yiyor. Taşı yiyorlar daha doğrusu. yirmi altıyı merak ediyorum bakalım. Ne yapacak? Arkadaşlar umarım sıkılmıyorsunuzdur. Umarım anlattıklarım sizin bir yerinizde dinle, hani bir yerinizde kafanızın bir yerinde yerleştiriyorsunuzdur. Gene söylüyorum, beni bağlar bunlar. Ben böyle yapıyorum. Bak benim yaptıklarımdan bahsediyorum. Yoksa isteyen istediğini yapsın arkadaşlar. Herkes istediğini anlatmakta, kendi bildiği doğrular çerçevesinde herkese bilgi vermekte özgürdür yani. Bu e, tabii ki de herkesin e, dinleyeceği yer farklı veya olacak iş var, olmayacak iş var arkadaşlar. Ben bunları kendi çapımda size anlatmaya çalışıyorum ve yayınlarda da e, sorduğunuz sorulara göre de cevap vermeye çalışıyorum. Bakın ilk iki videoya bakın, şimdi üç videoya bakın arkadaşlar. Farkı görün. Evet yanlış yere girdi. Bakın otuz dokuz normalde bunu görüp bak nasıl aşağı indi ben üstüne yürüyeyim. Şu otuz dokuz oraya gidip onu kovalaması lazım ama onun durumu farklı. Çok fena kavga ediyor. Bakın beyler. Bakın Bonçi aranıyor. Bonçi'nin yeri burada. Ben de burada duruyorum ya arkadaşlar. O da sıkıntı. Bakın bakın öldürecekler birbirini. Gördünüz mü? Tek tek iyiydi değil mi? Rahat rahat takılıyorlardı. İşte bunu artık ikinci... Evet Bonçi aferin sana. Ötmeye başla aferin. Siz sakin olun lan. Evet. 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 Bakın. Göstere göstere göstere. Evet on numarada yuvalığını aldı. Şu şenliğe bakın maşallah. Bakalım arkadaşlar. on yedi adamsın koçum. Evet. on numarada alıştı. Bakın. Hepsi yerinde ötmeye başlıyor. Şimdi diğerleri orada kuş gören oraya atlama, atlamayacaktır ama bakalım. Bakın bu kırk dokuz çok güzel geliyor. Bu kimin kardeşi biliyor musunuz? Bu Bonçi'nin kardeşi arkadaşlar. Yani az kuşlu aşağıdaki e, yavru aldığımız kuş vardı ya şeyde e, siz aklıma getirin taklacılar bölümünde. Bunların ikisi kardeş, doğru biliyorsam hemen bakalım. E, on bir kırk dokuz. Bakın on bir Bonçi kırk dokuz bu neymiş arkadaşlar görüyorsunuz. Az kuşla e, Kopman dişinin yavrusu herhalde değil mi?
Bakalım. Ama ikisi kardeş. Bununla o. Bakın ikisi ne kadar farklı kuşlar değil mi? Ya bu daha miyon tipli ama güzel geliyordu. Bu arada kırmızı kanada bakın. Vallahi otuz dokuz parçalıyor ha. İkisi de çok nalet bir kuş arkadaşlar. Şimdi bakın. Kırmızı kanadın yeri belli. Buraya gelmesi lazım. Gelmiyor ama bu ortama da alışmaları lazım. Yani e, kalabalık ortama. Bak bak bak. Gördünüz mü dostlar? Evet. Bunlar öttükçe otuz dokuzda çık yerine, aferin. Arkadaşlar nasıl alıştırdığımızı görebiliyor musunuz? Diğerleri zaten yirmi altı biliyor yerini. sıfır yedi biraz zorlanıyordu. kırk dokuz maşallah ta oradan oraya. Bakın bir çıkarsa yerine göreceğiz hep beraber. Ondan sonra da bakın bakın. Hadi bismillah çık bakayım. Evet yirmi altı buldu. Evet kırk dokuz. Tabii rahat bırakırsa Belçikalı. Evet arkadaşlar anlattıklarım bir bir çıkıyor mu? Yani nasıl bir eğitim oluyor? Hadi bakayım kırk dokuz atla yerine bir. Haydi yukarı yukarı. Aferin. Nasıl söz dinliyor değil mi kuşlar Özcan Baba? Maşallah subhanallah. yirmi altıya bakın. Aldı sandığını. Zaten e, Belçikalı burayı biliyor. otuz altı biliyor. Bir sıfır yedi kaldı yenilerden. Gelmedik. Ama o da orada dikleniyor arkadaşlar. Maşallah. Bakın ben şu ikisinin üstüne doğru arkasına doğru geçsem bu, bu tarafa gelir yani onlar. Bekleyelim. Hadi otuz altı çık. sıfır yedi bir gel de videonun sonunda. Şimdi arkadaşlar yaptığım işlemlerin doğruluğu ortaya çıkıyor mu? Size bunu soruyorum. Bakın. Yani dokuz on sekiz on dokuz on gün olmadı daha. Tam dokuz gün falan oldu herhalde. Bilmiyorum tam ama. Bakın öttükçe yuvada döndükçe yuva sabit. Evet bu çıktı. Evet sıfır yedi kaldı tek arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Belçikalı sekiz numaraya sandığa alışkın. Görüyor musunuz? Ben hiç kovaladım mı, elimle koydum mu bir yerlere? Sadece yanlış gidenleri birkaç kere kovaladım. Bu gün geçtikçe artacaktır. Bunu eşleme olana kadar mükemmel bir şekilde yürütmemiz lazım. Ben hala akşamları kapatıyorum. Çünkü ben yokken karanlıkta şuraya girerse Bonçi'nin yanına bu on numara. Bir bire şimdi diyelim ki bunun yerini bu kovalarsa, bu alırsa iş sakata binir. Hadi bakayım. İşte bu kadar. Canlı canlı tüm kuşlar. Zaten arkadaşlar Belçikalı zaten ee, bakın kendi yerine gidecektir. Bakın. Gördünüz mü? Kırmızı kanat meşhur. Evet dostlar canlı canlı gördünüz. on numarayı da korkuttuk bence. Bakalım o yerine çıkar. Ee, arkadaşlar bence size uygulamalı olarak şu üç videoyu izlesin dostlar. Ee, yeni gelenler nasıl sandığa eğitim verilir? Yani yuvalık sandığına nasıl eğitim verilir? Herhalde anlattıklarımla birebir uyuştuğunu düşünüyorum. Evet dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hype'lerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, lütfen kanala desteği esirgemeyin. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar.
Herkesin bildiği kendi kadar ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? İspatı gördünüz mü? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.